Bu satırlar benim sana ete kemiğe bürünmüş itiraflarım. Hatırlamadığın pasajlar olabilir, buna şaşırma. Çektirdiğin her resim karesini hatırlıyor musun mesela? Seni gördüğüm ilk gün özel olduğunu hissetmiştim. Yüzündeki mimikleri, ellerini en ince detayına kadar çok iyi hatırlıyorum. Gözlerimle dinledim seni ve kurduğun cümlelerin fotoğrafını çektim. Hayatımda oluşan ilk başta sağır eden yankılardan oluşan bir karışımdı. Zamanla düzeldi. Ben hayatla mücadele eden bir aşkın varoşu olsam da Belirsiz bir özlem olmadın hiç Hayatında Hiç olmadın Şimdi sensiz bilmem kaç gündür uykusuz geceler sıraya dizildi Sen olmadan ben nasıl tam olabilirim ki? Yüreğimin katılığı sipere çekilircesine kalbine sığınıyor Ben bunaldığım karmaşadan Yalnızlığından, karanlığından kaçıp sana sığındım Kanatan yanları olsa da bir kere aktım sana doğru Gidemiyorum senden Yılların yorgunluğu göz kapaklarıma yerleşmiş seyriyor Bu öyle bir çaresizlik ki zamanı geriye sarasın Hayat denen şu boş handa Kalabalıkların hep sınır dışında kaldım Zamanı bükerek payıma düşeni Bir bir sineye Çekti Gerçekleşmeyen duyguların esiri olsam da Hiçbir zaman pişmanlığım olmadı Değiştirmeye gücümün yetmediği imgeler Dünyamda en güzel yere koydum seni Ne olur gitme, gitme benden sana hiç anlatmadım Ama ben ömrümde yalnızca bir kez gerçekten sevdim Sadece bir kez Tuzla buz olmadan aşk acısı çekenlere ne mutlu diyorum Yorulduğunun farkındayım, yoruldum Tamam hatalarım da oldu Noktalama işaretlerini hep yanlış kullandım İmla kurallarına hiç uymadım Seni kimseyle paylaşmak istemedim Ama ne yaptıysam Sana olan sevgimden yaptım Haksızlık etmeyeceğim sana Beni çözmeye çalıştım Hem de kaç defa Ara ara girdiğim duygu komalarına bile anlayış gösterdin Duyguların karanlık patikalarında ara vermeden göz perdelerinde sahne aldın. Uykularımı kaçıran bu sensizliğin vermiş olduğu ıstırabı hissetmiyor musun gerçekten? Bir bağ evinde, bir lambanın cılız ışığında kendini sorgulayan ben. Dünyanın öbür ucunda şekilsiz dünyaların akışını umursamayan sen... Birbirini kucaklayan iki uçurumuz biz... Bilmiyorum, belki de mutlak bir göz aldanması... Sen birdenbire biliren bir ışık oldun hayatımda... İçimde yaktığın ateşle manzaraları çizdim... Ve ben çizdikçe alevlerin daha çok sardı kalbimi... Savruk cümlelerle sana yazmayı bırakabilir miyim? Bilmiyorum. Nasıl bedenimde beni gafil avlamış, hastalığın soluğunu hissediyorsan, sen de günün her saatinde benimlesin. Günden güne nasıl boğulduğumu, kimi zaman bu ağırlığın, bu ağrıların vermiş olduğu ve bir türlü kabına sığmayan güçsüzlüğün pençesinden kurtulamıyorum. Aynalarda gördüğüm suretin bazen içler acısı. Beni sevmek hiç de kolay değil. Nitekim de öyle oldu. Yüzümün akıyla çıkamadım bu sevdadan. Çıkamadım. Ne olur gitme. Sen gidersen dört bir yanım arafta kalır. Sen gidersen hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Nasıl geldiğimi bilmediğim bu kalpten bugün nasıl sürgün edildim hala anlamış değilim. İnkarla örülüyor. Sen son noktayı koymuş olabilirsin ama ben Senden sonrasını hiç hazırlıklı değilim Ne olur gitme, gitme benden Sensiz yine duvarlar saracak beni Gökyüzümün bütün renkleri birbirine karışacak Kalbim dilsiz bir gölüm Kayaları arasında kaybolacak Sensizlik beni ters köşe edip Benliğimin en mahrem hendekleri üzerindeki köprüleri bir bir yıkacak ben artık dünya üzerime yıkılsa Yerimden bile kıpırdamam Dünya üzerime yıkılsa inan yerimden bile kıpırdamam